Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda size Dev-C++ kullanarak nasıl mükemmel bir video oyunu yapılabileceğini göstereceğim. Bakın, oyun motoru demiyorum, Dev-C++ kullanarak diyorum. Gerçekten bir C++ kullanıcısı olabileceksiniz, bir oyun yapımcısı olabileceksiniz. Sadece yaptıklarımı tekrarlayın ve ileri süreçlerde yaptıklarımı değiştirerek istediğiniz şekle sokabilirsiniz. Şimdi include diyorum. Sonra iostream using namespace std int main. Yanlış tuşlara bastık. Şu boşluğu da kaldırın. Yanlış yere boşluk koymuşuz. Sonra cout diyoruz. Burada yazdığınız şey sizin oyununuzun ismi olacak. Ben Hello World demeyi tercih ediyorum. Sonra bunu koyuyoruz. Ardından system pause yazıp return sıfırla programımızı tamamlıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra şuradan execute, yani compile diyoruz, yani derleye basıyoruz. Done demişse her şeyi doğru yapmışsınız demektir. Close diyoruz. Execute deyip oradan run'a basıyoruz. Hello World, yani oyunumun adı Merhaba Dünya. Devam etmek için bir tuşa tıklayınız diyor. Tıkladığınız takdirde oyununuz açılmış olacak. Evet arkadaşlar, Hello World adlı oyunumuz açıldı. Oradan çalıştır yaptıktan sonra herhangi bir tuşa bastıktan sonra oyun kendiliğinden çalışıyor. İsterseniz şöyle oyuna bir göz atalım. Yaptığımız oyunda görmüş olalım. Oyun basitçe şuralara bombalar koyarak bombaları patlattıktan sonra canavarları öldürme oyunu. Basit olarak böyle adlandırılabilir bir oyun. Bakın, canavarlar öldü, efektleri falan her şey hazır. Mükemmel bir oyun. Yani uzun saatler bu oyunla eğlenilebilir. Bakın şimdi ikisini birden öldüremeyeceğim. İkisini birden öldürdüm. Yani ne kadar güzel bir oyun olduğunu buradan bile anlamış olabilirsiniz. Neyse, bugünlük oyun yapma rehberimiz sona ermiştir. Kalın sağlıcakla.